Merhaba arkadaşlar, Şadiye'nin İğneyle Tığ Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün asker yeşilli bir modelle karşınızdayız. Şimdi modelimize başlamadan önce arkadaşlar, eğer kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim, bize destek olursunuz arkadaşlar. İpimiz de aynı renkten arkadaşlar. İpimizin numarası 955 numara altın başak ip kullanıyoruz arkadaşlar. İnci rengi boncuk da kullanacağız. Şimdi modelimize başlıyoruz. Önce arkadaşlar böyle bir tane kurdele yapacağım. İlk yaptığımda çok hafif bir model yapıyorum. Bu modelin herkes de yapabileceğini düşündüğüm için ben bu modeli seçtim. Şimdi arkadaşlar önce böyle bir aynı şekilde tepesine aldım. İkili kurdele yapacağım. Gene yine aynı yazmaya attım. Bir zürafa ara bırakacak şekilde yapıyorum. Biraz ipim ilk başlangıçta uzun oluyor. Evet, böyle yine bir tane ipimi yazmaya attım. Gene ya ipimin tepesine atıyorum. Şu an kurdelesini yapacağız. Evet, bunu yaptıktan sonra yine aynı şekil yazmaya attık. Gene ipimin tepesine bu kurdeli böyle modeli çıkaracak şekilde yapıyorum. Siz eğer yaptığınızda arkadaşlar bunu yazma bitene kadar yapıyoruz modelini yaptıktan. Kurdeleyi bittikten sonra modelimize başlıyoruz. Modelimiz de sıra sıra olan bir model. Şimdi önce bir kurdelemizi aynı şekilde böyle bir yazmaya atıyoruz. Arada bir zürafa bırakacak şekilde aynı böyle araları bırakıyoruz. Gene aynı bunun tepesine attım. Bunu böyle yapıyoruz. Evet, bunu da yaptım. Gene aynı şekil yazmaya atıyorum. Bu kurdelelerimi çok kullanıyorum. Bütün videolarımda hemen hemen yazma tülbent yaptığım videolarımda görebilirsiniz. Ve şimdi ben bunu biraz yapayım, sonra geri döneceğim. Kurdelemizi yaptıktan sonra dönüyoruz kurdelenin üstüne. Kurdelemiz böyle bir kurdele yaptık. Kurdelemizi yaptıktan sonra şimdi bunu artık ikili modelimizi böyle arkasına atıyorum. Bir tane fırfır yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Bunu dörtlü yapacağım. Pırpırın tepesine atıyorum.
Sonra aynı şekilde yine yuvaya. Aynı şekilde yuvaya attım. Gene böyle tepesine attım. Burada yine gene iki tane yapacağım yuvada. Yine tepesine atıyorum. Şu an ipim üçlü oldu. Yine aynı yere attım ve ipim dörtlü olacak. Evet, ipim dörtlü olduktan sonra kurdelenin üstüne attım ve bir tane boncuk alıyorum ortasında. Evet, bunu da attım ortasına. Aynı şekil bunu böyle yaptıktan sonra gene bir tane zürafa yaptım. Bir tane daha zürafa yaptım. Arada bir boncukla beraber 3. Şimdi bunu arkasına atıyorum. Aynı şekil bunu böyle yaptım. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine aynı bu şekilde at. Bunu yine aynı en son attığım ipe bir boncukla beraber atıyorum. Boncuğumu aldım ve en son yaptığım ipe boncuk arada kalıyor. Aynı bu şekilde boncuğu sıkıştıracak şekilde bunu yaptım. Gene aynı şekil en son üçüncü ipime buraya atıyoruz ve boncuğun üstünde bir tane zürafa oluşturdum. Zürafanın arkasına aynı bu şekilde attım. Aynı dar yapar gibi gene bir tane pırpır yapıyorum ve pırpırın tepesine ipimi attım. Bunu üçlü yaptım. Sonra aynı şekil gene boncuğun üstünde yaptım. Yuvaya bu şekil attım. Bir tane dörtlü sinek kanadı oluşturdum. Bu sinek kanadı bir tane model ama böyle herkesin yapabileceği bir model, hafif hem de gösterişli gözüküyor. En son bir sıra boncuk üstünden geçeceğiz. Aynı şekil bunu da böyle yaptıktan sonra yine aynı aşağıdaki kurdelenin üstündeki yuvaya geldim. Buraya geleceğim. İki sıra yapacağım. Bu en son sıra boncuk takılıyor, yoksa hepsi bir oluyor. Böyle sonuna kadar bunu gideceğiz. Bunu da bir tane pırpır yapıyorum.
Yine aynı şekil böyle yaptığım pırpırın tepesine ipimi attım ve dörtlü yapmak için gene aynı yuvaya geldim. En son ipimi biraz geniş atıyorum. Daha hoşuma gidiyor. Öyle daha güzel oluyor. Yine aynı kurdele arasını. Aynı araya değil, yanındaki bile teker teker bu kurdele aralarını yapacağız. Bunu buraya attım. Gene bir tane boncuk alıyorum. Bir tane boncuk aldım. Öteki araya, kurdelenin üstündeki araları örüyoruz. Evet, bu şekilde bunu buraya attıktan sonra bir tane daha zürafa yaptım ve aynı şekil 1, 2, 3 tane oldu ve bunu aynı şekil bu araya attım. Bunu yuva olarak kullanacağım. Yukarı gideceğim yuva olarak yine arkasına, zürafanın arkasına attık. Ve burada bir tane pırpır yapıyorum. Aynı bunda yaptığımın aynısını yapacağım. Buradan sonra hepsi aynı olacak. Onun tepesine attık. Ve burada bir tane boncuk alıyorum. Boncuk aldım. Ve aynı şekilde en son attığım dördüncü ipi attıktan sonra aynı bu şekil. Bu boncuk arada kalıyor ve en son ipimi attım. Evet, şimdi gene bu zürafayı yuva olarak kullanıp yapacağım. Şimdi arkasına attım ve bunu gene burada bir zürafa daha yapacağım. Bunu burada yaptıktan sonra bunun tepesine atıyorum. Aynı şekil bunu tepesine atacağım ve ipimi değiştirip geri döneceğim. Evet, şimdi yukarıdaki arada boncuk atmıyorum. En tepesine boncuk atmıyorum ben. Böyle en tepesine, çünkü sonra bir sıra boncuk geçeceğim için en tepesine ben boncuk atmıyorum. Bunu böyle yapacağız. Hiç boncuk atmayacağım ve gene boncuğun attım yuvaya geldim. Ve bunda da yine aynı şekil bir tane pırpır yapıp dörtlü sinek kanatlarımı yapıp aşağı iniyorum. Yaptım bunu da. Gene tepesine attım. Bunu bu şekil aynı devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, böyle bir 3 sıra yaptım. Şimdi bir tane daha gösterip boncuk sırasına geçeceğiz. Şimdi pırpır yaptım.
Pırpırın tepesine attım. Ve aynı şekilde yine yuvaya geliyorum. Bunu arkadaşlar gene kurdelenin üstündeki yuvaya geliyorum. Buraya geldik. Burada da aynı şekilde bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırın tepesine attım. İpim üçlü oldu. Şu an ipim üçlü oldu. Aşağı attıktan sonra ipimiz şu an dörtlü oldu ve gene aynı kurdelenin üstüne attım. Ve arada bir tane boncuk takıyoruz. Boncuğumu taktım. En son bir tane daha zürafa yapıyorum. Çünkü arada 3 tane zürafa yapıyor. Şimdi yukarı çıkacağım, zürafayı yapıyorum. Aynı şekilde bunu buraya attıktan sonra bir tane arada yuvada bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine atıp üçlü yapıyorum ve bir tane boncuk aldım. Şu an üçlü yaptıktan sonra yukarı çıkıyoruz ve bunu önceden yaptım. Sinek kanadına attım ve böyle boncuğu sıkıştıracak şekilde gevşek kalmasın. Hani bu şekilde yaptıktan sonra en son üçüncü ipime iğnemi attıktan sonra boncuğun üstünde bir tane zürafa oluşturdum. Zürafanın arkasına attım. Ve gene aynı şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Boncuğun üstündeki yuvada. Evet, bunu yaptıktan sonra bunun tepesine atıyorum ve bunu aynı şekil boncuksuz atıyorum. En üst sırayı boncuksuz attım. Aynı böyle bir model oldu. Hem herkesin yapacağı bir model, hem de kolay, hem de böyle şık görünüyor. Bir üst sırası kaldı, boncuk geçeceğim üstten ve şimdi burada da aynı pırpır yap aşağı iniyoruz ve boncuk sırasına başlayacağım. Aynı şekil böyle aşağı inerek modelimizi bitiriyoruz. Ve ben ipimi en üste atıp geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle üstüne boncuk takacağım. 6 tane boncuk aldım ben. 1 2 3 4, 5 ve şu an 6 tane oldu. 6 tane boncuk aldıktan sonra arkadaşlar bu ikisinin ortasına 2 kurdele yaptım. Ortasına aynı bu şekil attım. Modelim böyle oluyor. Hem de kullanışlı bir model. Yine aynı şekilde 6 tane boncuğumu alıyorum ve 2 tane birleşimin arasına atacağım. 6 tane boncuğumu aldım ve aynı şekil böyle bu birleşime atıyoruz. Aynı bu şekil. Yine bir tane 6 tane daha boncuğumu alıyorum. Bunu da aynı şekil buraya attım. Evet. Modelimiz böyle oldu. Şahane bir model. Hem kolay, kim yaparsa yapabilir. Yeni yeni başlayanlar için de kolay olur. Eğer kurdeleyi yapamazsan bunu yazmanın üstünde de yapabilirsiniz. Böyle güzel bir model. Başka bir videoda, başka bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi günler.